Son söz.
Şimdi.
Tamam. Şimdi dedim, bitti abi. Son sözü alalım Ahmet Bey.
Kendinize iyi bakın. Rüyanızda beni görün. Kesin görün.
Tamam.
Yazık kafana.
Başka?
Başka bir şey yok ya.
Kasıyor kasıyor. Tamamdır. Kafa kafaya gireceğiz galiba.
Arap diyorum.
Demin bir kastı böyle tekledi.
Köprüden de gelenler olabilir bu arada.
Uçak nereden kesmişti? Militeriden kesti değil mi yukarıya doğru?
Abi uçak nasıl kesti biliyor musun? Şu militeriden, şu Nova'nın şuradan şöyle kesti.
O zaman bu köprü bile
Burada neler yaşanmış böyle ya?
Burada bir bedel ödenmiş buraya. Dik bir şey olan var mı ya?
Keşke buraya ne gitti ya?
Bende yok abi.
Vezir, diklik durumun nedir?
Ben
Her zaman diktir.
Teşekkür ederim. Tamam, biz hazırız. Let's go. Kozmik'cim araba sende yine.
Şöyle değiştireyim mi sesimi? Bak şimdi bak bir dakika.
Programla
Programla değiştireyim. Ses. Bir dakika. Ses. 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 O. Ben şöyle bir dik otursam iyi olacak. Bu mikrofonu benim şöyle bir vinç oluyor ya. Şöyle getiriyorum. Şöyle oturmam lazım benim.
Sana ondan lazım abi.
Ondan lazım benim aynen. Ya ondan lazım ya da 11'den. Sus lan! Burası bizim kalemiz artık arkadaşlar. Buradan giriş var çıkış yok yani. Onun gibi bir şey.
Giriş var çıkış yok.
Yok, daha doğrusu
Doğru dedin abi.
Giriş yok. Hayır, giriş yok, çıkış var. Neyse karıştı.
Hem de böyle daha güzel, anlamlı olur. Ama ve lakin işte boş vakit bulmak lazım.
Evet abi, ben dinliyorum seni. Ahmet bir şeyler yaptı da ona güldük.
Abi Ankara havası açtı, oynayacağım ya. Oynayasım geldi.
Nerede?
Oynayacağım.
Ne oynayacağım? Araba yarışı.
Yok ya, Ankara havası.
Ankara havası istiyor.
Ha, aç.
Adam.
A few moments later.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Saygılar.
Türkiye'nin bilgilendirici, eğitici yayınına hoş geldiniz. Arkadaşlar çok önemli ve ciddi projeler var önümüzdeki günlerde. Bu hafta acayip yoğunluk var. Yeni bir ofis açma, Gamer House diyelim daha doğrusu. Daha böyle magazinsel böyle şey kokuyor. Daha böyle havalı kokuyor. Gamer House projesi var. Onun haricinde çok farklı projeler de var. O zaman bir daha oyna. Yani hayata geçireceğiz hepsini. Büyük heyecan ya. Ahmet, bir Gökhan'ın yeni kanalı için, açılışı için bir oynayalım.
Evet ya.
A few moments later.
Atım Arap. O son figür olmadı. Ona çalış. Ona çalış. Furi ekibiyle bir arada. Vay be.
Var mı 4x'i?
Alırım. Kimse almıyor mu?
Kardeş 556 atın ya şu ortaya.
Atacağım abi, gel buraya.
Biri bir şey yaptı ama söylemeyeceğim.
Üçünden biri yaptı işte Ferhat'cığım.
Ben anlamadım bu Furi ekibini zaten ya.
Ben de anlamadım. Bu Furi ekibi.
Ferhat sen de odadasın ama.
Oo.
Aa.
De yani ilk sen lafını ettin, hemen böyle başkasını suçlamaya çalıştın falan.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ya benim kalbimde bir temizlik var, hissediyorum abi ben bazı şeyleri.
Hayır ya, Kozmik'le ben bir daha arabaya binmeyeceğim Red Zone'da ya. Yemin ediyorum binmeyeceğim.
Ya benim kalbimde bir temizlik var, hissediyorum abi. Egoistçim, ben mermiyi efsane olsun diye atmam. Mermiyi atarım, o efsane olur zaten. Bak koşuyor, bak bak.
Mermiyi atarım, o efsane olur zaten.
<laughs> İnanılmaz ya. Ev hali, ev hali, kusura bakmayın, pijama falan.
Evet, boru artık ait olduğu yerde. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Hayır, bunun içinden ben geçerim abi. Bu kadar şey yapmaya ne gerek vardı?
Oha.
Evet abi. İşte yapamadım o yüzden.
Bu ne?
Ben daha kibar bir şey bekliyordum. O camın oradan aşağıya salarım diyordum. Böyle yılan gibi. Bu bayağı şey çıktı yani. Bu anakonda çıktı.
Bayağı büyük.
Şuraya bak yani kafam neredeyse geçecek ha. Yapamadım o yüzden, yetiştiremedim arkadaşlar. Biz böyle şey gerekiyor. Biraz işçilik gerekiyordu.
Çok büyük.
Evet. Bayağı büyük.
Gece geleyim de halledivereyim ya.
Niye gece? Gece mece yapma oğlum benim boruyla moruyla işlerimi. Geleceksen gündüz yap. Ne biçim ustasın sen? Ustaya gidiyorsun şey diyor, düşünsene. Ya şimdi müsait değilim ama gece gelebilirim. Boruyu o zaman takabiliriz falan. Sesi aldım da bizim çocuklar ilgileniyor arkadaşlar. Baksana hepsi canavar gibi.
Maşallah dedikten 2 dakika sonra.
Geldim çocuklar. Lan bizim çocukları çiğ çiğ yediler orada. Kaçsam mı ya? Bana bir moral bir şeyi spamlayın ya. Moral neyi spamlayın? Kötü bir espri yapayım, ona gülün mesela. Nasıl bir espri yapsam? İki tane Çinli uçaktan atlamış. Bak geliyor chat. İyi yani, bu espriyi çok iyi anlamanız lazım. İki tane geliyor. İki tane Çinli sırayla uçaktan atlamış. Çinliler ölmüş, sıra kırılmış. Nasıl?
Çok mu komik?
Ulan kahkaha tufanı ya. Bunu yarın da güleyim ben ya.
Nasıl?
Çato bunu not al, yarın da gülelim.
Şimdiden çok güldüm diyor adam. Bunu değiştirebiliyorsunuz bu arada. Bak şöyle bir de şu versiyonu var. 3 tane Japon sırayla uçaktan atlamış. Japonlar ölmüş, sıra kırılmış abi. Nasıl?
Ne kadar komik ya.
Ulan bu daha iyiymiş ya.
Bu daha 3 olunca daha iyi değil mi? Red Zone izin verirse gelir. Ama bu konteynerlerin üzerine düşmüyor.
Öyleyse gezelim rahat.
Rahat ol, rahat ol. Konteynerin üstüne düşmüyor.
Red Zone'a ölmedi abi.
Yok, Red Zone buraya çime düşmüyor. Chat'i okuyorum. Arabaya düşmez.
Allah!
Ne? Lan!
Dıt dırırıt dıt dıt dırırıt dırırıt dırırıt.
Saçımı siyah boyayacaktık aslında ama Kadir Bey'in yönlendirmesiyle şöyle dedi bana. Sevgili Kozmik Bey dedi, sizin dedi saç renginiz o kadar sıra dışı ki dedi. Beyazlarınız falan öyle güzel mix olmuş ki aralara karışmış ki dedi. Bu saçı yaptırmak için dedi insanlar dedi çuvalla para harcıyor. Senin doğal dedi. Hiç boyamayalım dedi. Böyle takıl dedi. Ben de dedim ki tamam. Bak göstereyim mi?
Yok ya. Kim var? Ferhat Poyraz var. İşte bildiğiniz gibi bizim Ferhat var yani. Ferhat Poyraz yani. Yani alıştınız artık ona. Onu böyle bir sporcu falan gibi takdim edemiyorum ağzımı yayarak ama Ferhat'ın da muhabbeti, ondan sonra oyunu böyle paket halinde baktığımız zaman bence efsane işler çıkartıyor. Kozmik Koloni kanalı var arkadaşlar YouTube'da. Kozmik Koloni kanalı benim bilgim dahilinde Ferhat'ın girişimciliğiyle kurulmuş bir kanal arkadaşlar. Oğlum ödüm koptu ya. Vallahi ödüm koptu ya. Yine ne getirdin? Ver. Bir arkadaş şey yazmış. Abi orada mısın? Hani o soruyu da cevaplayayım öyle gideyim dedim. Evet buradayım hala. Ama şimdi gidiyorum. Hadi görüşürüz.